Görmemiş. Ali dedi. Hazreti Ali baktı, buyur dedi. Ben şu devemi satacağım. Kaç saattir müşteri bulamıyorum. Ya dediğiniz fiyata da vereceğim dedi. Hazreti Ali dedi ki ya benim dedi param yok. Ali dedi senin gibi adam da alacağım olsun aslanım. Sen sağlam adamsın. Sen borcunu inkar etmezsin. Sen öyle 40 yeminine alıp ondan sonra 6 ay gözden kaçmazsın. Ey Ali, sana ben güveniyorum. İşine yararsa ben bunu satayım da gitmem lazım. Bu mal elimden çıkması lazım. Hazreti Ali kaça satıyorsun? İşin görülsün dedi. Beni biliyorsun madem, beni tanıyorsun. Ben seni tanıyamadım. Ben yakın köydenim dedi. Ben yakın köydenim. Madem beni tanıyorsun beni bulursun dedi. Bulamazsan da varislerimden alırsın alacağını. Kaça satıyorsun? Adam dedi ki 40 dirheme vereyim bu deveyi sana dedi. 40 dirhem. Hazreti Ali baktı hakikaten uygun. Ya bu deve daha fazla eder dedi. Ali sen boş ver dedi. 40 dirheme alıyor mu dedi. Benim gitmem lazım. Benim vaktim doldu. Köye dönmem lazım. Hazreti Ali aldım dedi. Ben bunu satarım. En kötü 40-50 dirheme satarım. En kötü suyun üstünde. Hazreti Ali tamam dedi. Bir ay içinde de borcumu öderim Allah'ın izniyle. Ben satarım bu deveyi dedi. Madem işin acele, sana da yarıyor 40 dirheme. Razı pazarlığı. Aldı 40 dirheme. Hazreti Ali deve yularını tuttu. Çarşıya doğru gidiyor. Hazreti Ali 300-500 metre ileri gitmedi ki bir adam çıktı. Ali, Ali dedi. Bana acil bir deve lazım. Satlık bir hayvan var mı dedi. Ali'nin yanında deve var. Yularından tutuyor. Sağlam bir deve. Hazreti Ali dedi ki Allahu Ekber, ne bereketli bir gün bugün dedi. Ne bereketli bir gün. Aha bu deve satlık dedi. Bu deve satlık. Aldım gitti dedi. Çok acele işim dedi. İşim acele Ali. Ali onu da tanımıyor. Ya dur daha fiyat konuşmadık dedi ya. Aldım gitti olur mu, bir pazarlık edek. Yok Ali, pazarlığa gerek yok dedi. 100 dirhem veriyor mu dedi. Deveyi 100 dirheme veriyor mu dedi. Hazreti Ali dedi ki 100 dirhem çok kardeşim. Ali sana ne dedi? Bana şu anda bu deveye 500 dirhem desen yine veririm. İşim acele. Benim şu anda hayvana ihtiyacım var ve param var. 100 dirheme veriyor mu sen dedi. Ben razıyım. Hayvan sağlam dedi. Affedersiniz. Hazreti Ali al o zaman dedi. 100 dirhemi aldı. O 40 dirhemi malın sahibine ayırdı. Ne kaldı geriye Ali'ye? 60 dirhem. Ali kaç dirhem vermişti? 6 dirhem o fakire. 6 dirhem, 60 dirhem kar. Hazreti Ali 60 dirhem karla çarşıya gitti. Fatma Anam'ın dediklerini, Hasan'ın Hüseyin'in istediği meyveleri, evin ne kadar ihtiyacı varsa aldı, hepsini doldurdu, sırtlandı Hazreti Ali eve gidiyor. Hazreti Ali'nin geldiğini görünce Hasan'la Hüseyin, İmam Ali'nin babalarının, Allah'ın aslanı Hazreti Ali'nin geldiğini görünce bir de hep eli yükle dolu. Her şey var. Koşarak Ali'nin peşine koştular. Babam geliyor anne dediler. Hem de her şeyi almış.
Hazreti Fatıma anam, canım anam, o buğday benizli, kırmızı yüzlü, güzel annem benim. Babasına çok benzeyen Fatıma Zehra kapıya çıktı. Ali'ye bir baktı ki yük dolu sırtı, yiyecekler, giyecekler, meyveler. Hazreti Hasan bir bacağına sarıldı, Hüseyin bir bacağına sarıldı. Ali yüklerini indirdi, çocuklara meyveleri verdi. Fatma anamıza istediklerini önüne koydu. Hazreti Fatıma dedi ki, Ali Allah aşkına dedi, az önce bütün paramızı vermiştin bir fakirin borcuna. Bir Müslümanın ihtiyacını gidermiştin. Bu neyin nesi Ali dedi. Fatıma dedi, sen Allah katında zayi olmayacak bir iyilik yaptın dedin ya bana demin. Allah katında zayi olmayacak, kaybolmayacak bir iş yaptın dedin ya Ali. Vallahi dedi Allah katında zayi olmadı. Bir adam devesini sattı bana zorla. Bir adam da zorla satın aldı deveyi. Biri 40'a sattı, biri 100'e aldı. 60 dirhem kar ettik Fatma. Allah şu yalan dünyada 1'e 10 aynı gün verdi Ali, Fatıma. Hazreti Ali gittim dedi, ne istedinse hepsini aldım. Daha da birçok paramız var, sadakada veririz bu paradan. Gariplere de yardım ederiz. Hazreti Ali Efendimiz sevinçle Resulullah Efendimizin yanına gitti. Duyuyor musunuz Müslümanlar? Peygamber mescidine gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orada Hazreti Ali'ye hoş geldin Ali dedi. Ali ya Resulallah dedi. Hoş bulduk. Bugün imanım nasıl coştu bilir misin ya Resulallah? Bilirim dedi Allah Resulü. Ne geldi başıma bilir misin ya Resulallah? Bilirim dedi Hazreti Peygamber. Peki Ali sen bilir misin dedi. Allah katında senin kabul olunan o sadakan için Allah gökten karşına kimi indirdi bilir misin? Sana o deveyi satanı tanıdın mı Ali? Yok tanımadım, hiç görmedim daha önce. Peki deveyi alanı tanır mısın Ali? Vallahi onu da tanımam ya Resulallah. Yabancı bir adam. 40'a zorunan sattı, 100'e zorunan satın aldı birisi. 300 metre geride biri deveyi zorla sattı, 300 metre ileride deveyi biri zorundan aldı. Ey Ali, bilir misin? Onların birisi Cebrail'di, birisi İsrafil'di. Allah gökten melekleri gönderdi. Rabbin senin o sadakanı kabul etti ey Ali. O sana, Allah'ın sana o yaptığın sadakaya karşı, iyiliğe karşı dünyadaki ikramıdır ey Ali. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz daha Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bunu anlattığında koşacak Fatma Ana.